Füze 200-300 kilometrede vuruyor.
Kendi segmentinin etkili füzelerinden bir tanesi.
Vuruyor. 200-300 kilometre. Radarın da varsa, füzen de varsa zaten 200-300 kilometre sana yaklaştırmıyorsun onu.
İyi bir mesafe 200-300 kilometre yani.
İyi bir mesafe çünkü bu uçakta Rafale gelemez. Rafale'i götürüverirsin. Onu ala göstermezsin. İhtiyaç olmasın bir şey götürmeyelim ama öyle yani. Ondan sonra F-16'lar zaten hiç yaklaşamazlar. Blok 70 dahil buna. İşte F-18'ler, F-15'ler bunlar out. Su 35'ler bunlar out. Yani bunları boşa çıkarıyor.
I put my armor on and show you how strong I am. I put my armor on, I'll show you that I am. I'm unstoppable. I'm a Porsche with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable.